Planet Sandbox Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. İlk videomuzda söylediğimiz gibi şimdiki konumuz oyuna nasıl giriş yapılacağı. Launcher'ın ana yüklemesi tamamlanmış durumda. Ekranda gördüğünüz gibi. Yalnızca ilk yükleme biraz sürüyor. Sonraki girişleriniz güncelleme olmadığı takdirde daha kısa sürecektir. Play diyerek oyuna giriş yapıyoruz. İlk ekranda bizi Wallet Connect ve MetaMask alternatifleriyle bir giriş ekranı karşılıyor. Bunlardan sizin için uygun olanını seçip devam ediyoruz. Cüzdanımızı bağlayıp imzala seçeneğine tıklıyoruz. Devamında başarıyla giriş yapıldığına dair bildirimi onaylayıp oyuna geri dönüyoruz. Herhangi bir üyelik, kullanıcı adı belirleme gibi bir işleme gerek yok. Oyuna döndüğünüzde karakterinize isim belirleyerek başlıyorsunuz. Biz önceden oluşturduğumuz için o kısım görünmedi burada. Oyun çok yolun başında arkadaşlar. Bu yüzden pek çok şey zaman içerisinde gelecek ki karakter çeşitleri de bunlardan bir tanesi. Solda bulunan Collection sekmesinden sahip olduğunuz silahları, gizemli kutuları görebilirsiniz ve ileride de araçlar ve arazileri görüntüleyebileceksiniz. History kısmındansa oyun istatistik geçmişinizi görüntüleyebilirsiniz. Sağ üstteki ikonlardansa soldan sağa doğru etkinlik takvimine, bildirimlere ve ayarlara erişebiliyoruz. Oyuna bağlanmak içinse sağ altta bulunan ok işaretleriyle oyun türünü belirleyip şu anda sadece Survival Mode aktif, Find Match diyerek oyun aramayı başlatabilirsiniz. Rakip bulma bazen zaman alabilir ama Planet Sandbox Türkiye olarak sürekli düzenleyeceğimiz rekabet ve eğlence dolu etkinlikleri sosyal medya hesaplarımızdan da duyuracağımız için birlikte bağlandığımızda ve kitle genişledikçe çok daha kısa sürede oyuna bağlanabileceğiz. Yine yakında birbirinden keyifli video içeriklerimiz ve etkinliklerimize devam edeceğimizi söyleyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.